Okulların açılmasına sayılı günler kala Bursa'da da okul servis ücretleri belli oldu. Bursa Servisçiler Odası Başkanı Sadi Aydın ise enbursa.com'a özel fiyat tarifesini açıkladı. İşte detaylar karşınızda. Bursa'da okul servis ücretleri ne kadar?
Öncelikle 12 Eylül 2022 itibariyle başlayacak olan eğitim öğretim dönemimizin öncelikle evlatlarımıza, yavrularımıza, tabii ki eğitim camiamıza, beraberinde de tüm esnaf meslektaşlarımıza, esnaf kardeşlerimize hayırlar getirmesini diliyorum. Sağlığın bolca olduğu, pandemi illetinden kurtulmuş bir sezon ümit ediyoruz inşallah diyerek sözlerimize başlıyoruz. Evet, yeni eğitim öğretim dönemi fiyatlarımız belirlendi. 150 sayılı UKOME Kurul kararıyla en yakın servisimiz 465 TL, en uzun servisimiz 800 TL olmak kaydıyla fiyatlarımız onaylandı. Biz şunu buraya ilave etmekte fayda görüyoruz. Aslında var olan mevcut ücretlere baktığımızda hakikaten bu sezonu nasıl geçireceğimizi düşünmüyor değiliz. Sıkıntılı bir süreç ama 2 yıldır içinde bulunduğumuz süreç beraberinde bir yıldır da ekonomik anlamda yaşanan problemler, akaryakıta gelen farkları da düşündüğümüzde aynı geminin içinde olduğumuzu, velilerimizle birlikte olduğumuzu, vatandaşlarımızla birlikte olduğunu düşünerek bir adım attık. Bizim talebimiz UKOME'den %45, %50'ler, pardon %60 civarındaydı. %40-42 civarında bir fiyat iyileştirmesi yapılarak yeni döneme fiyatlarımız belirlenmiş oldu. Tabii biz burada şuradan ümitliyiz. Devletimizden, bakanlıklarımızdan bazı taleplerimiz oldu. Akaryakıtın 15 TL ile 20 TL arasında bir banda oturması, beraberinde servis taşımacılığından geçimini temin eden esnafımızın kullandığı, okul servis araçlarının kullandığı yakıttaki ÖTV ve KDV indiriminin ivedilikle hayata geçirilmesi müthiş bir katkı sağlayacaktır. Fiyatlarımızdan anlaşılacağı üzere madem aynı gemi içindeyiz, bu süreci birlikte yöneteceğiz. Bizler de bir esnaf topluluğu olarak üzerimize düşeni yerine getirmiş olmanın mutluluğuyla içinde bulunduğumuz sıkıntının devletimizin el atmasıyla, desteğiyle de çözüm bulacağını inşallah bekliyoruz kendilerinde. Hayır, neden? Çünkü biz vatanını, milletini, devletini düşünen bir yapıya aitiz. Çünkü esnaf teşkilatı olarak böyle bir gelenekten geliyoruz.
Bunu fırsatçılığa çevirmememiz gerekiyordu. Bunu yapmadık. Ben huzurlarınızda tüm esnafımdan çok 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 teşekkür ediyorum. 2 yıl tek kişi servisçilik olan, iki kişi olmayan bir yapıyız ve dükkanları kapalı kaldı. Akabinde tam kendimize geliyor iken beraberinde malum işte uluslararası savaşlar vesaire bağlı ekonomik dalgalanmalar. Beraberinde akaryakıtın 7 TL'den 30 TL'lere kadar varan o acımasız artışları bizi hakikaten çok ciddi çıkmaza soktu. Biz geçmişten gelen yaralarımızı bir nebze olsun sarabilirsek ne mutlu. Ama bunu düşünürken aynı geminin içinde olduğumuz için ümidimiz, umudumuz o ki özellikle yerel yönetimlerden, özellikle Büyükşehir Belediyesi'nden esnafımızdan alınan izin belge ücretlerinin bu yıl alınmaması, en azından karınca kararınca bir nebze olsun katkı sağlanması yüreklere bir nebze olsun su serpecektir. Beraberinde akaryakıtın da az önce ifade ettiğim gibi 15 TL 20 TL bandında bir araya oturması, evet o zaman biz hakikaten doğru düşünmüş, doğru bir yerdeyiz ve bizi de düşünen devlet yöneticilerimiz ve yerel yöneticilerimiz olduğu huzuruna ermiş olacağız. Biz aracılığınızla tüm kamuoyumuzun takdirine sunuyoruz, bilgisine sunuyoruz. Bizlerden kastımız mesleğimizin adı kullanılarak servis hizmeti karşılığı bazı özel eğitim kurumlarımızın bizim belirttiğimiz 4185 TL olan en yakın mesafe, yakın ücretin çok çok üstünde 10.000 TL'ler, 20.000 TL'ler fahiş fiyatlarla sevgili velilerimizi yanılttıkları. Ben aracılığınızla buradan seslenmek istiyorum. Değerli velilerimiz, bu kesinlikle yasal değil. Lütfen bu konuda haklarınızı arayın. Aynı zamanda şunu da bilmenizi istiyorum. O ücretler alınıp bizlere verilen ücretler değil. Burada az önce aktardığım fiyat tarifemizin üzerinde kimse ücret alamaz. İlgili tarifenin 12. maddesinde net hüküm vardır. Hem tüketici haklarını koruma kanunu kapsamında hem de ilgili belediyenin UKOME yetkisinde ve hem valiliğimizin güvencesi altındasınız. Bizler de bu ve benzeri bir takım bizlerin adları kullanılarak servise biz bu parayı istiyoruz. İtibar etmeyin. Bu noktada muhatabınız servis araçları esnaf odamızdır. Muhatabınız UKOME'dir. Muhatabınız valiliğimizdir. Bu ülke boş değil, bu ülke yalnız değil. Bu ülkede vatanını seven, milletini seven, birilerini göstererek onlar üzerinden ironi yaparak haksız kazanç elde edilmesine, nasıl ki biz kendi kendimize böyle bir duruş gösteriyorsak, sizlerin de hakkınızı aramanız, bu noktada gerekli adımları atmanız bizleri sizler adına çok mutlu edecek. Çünkü adımızın, ismimizin, mesleğimizin özel eğitim kurumlarında kötü anılması bizi son derece servisçi amcalar olarak üzmekte. Biz bu konuda her türlü katkıyı, desteği koymaya, her türlü sekretere yapmaya hazırız bilginize.
Şikayet alıyor musunuz Bursa'da bununla ilgili?
Şu ana kadar odamıza intikal eden 1000'in üzerinde şikayetimiz var. Biz bunları derliyoruz, sekretere yapıyoruz. Akabinde bunu ilgili kurumlarımıza havale edeceğiz çok yakında.
Başta valiliğimiz olmak üzere, Cumhuriyet Başsavcılığımız olmak üzere ilgili kurumlar hukuki anlamda ne gerektiriyorsa yapacağız tabii. Bizim buradan paylaşmak istediğimiz aracılığınızla şunu iletmek istiyorum devlet yetkililerimize, büyüklerimize. Yaklaşık 5 maddelik bir talebimizi oluşturduk. Bunu da Maliye Bakanlığımıza ilettik. Yaklaşık 2-2,5 aydır. Araç yenileme noktasında esnafımızın, özellikle servis taşımacılığından geçimini idame ettiren esnafımızın araçlarındaki ÖTV ve KDV muafiyeti beraberinde 600 bin TL, 200 bin TL'si bunun hibe, kalan kısmının da 2 yıl ödemesiz 5 yıl ödemeli olmak kaydıyla araç yenilemeye bir teşvik getirmelerini talep ettik. Artı Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. 850 bin esnafımıza basit usulde vergiye tabi esnafımıza bir vergi muafiyeti getirdi. Biz bunu takdirle karşıladık. Ancak Sayın Cumhurbaşkanımızdan istirhamımızdır. 43 bin civarında gelir vergisi mükellefi olan, aynı zamanda odamız üyeleri olan esnafımız, servis taşımacılığından geçimini sağlayan esnafımızın %99'u aynı işi yapmakta olan fakat gelir vergisi mükellefi olduğu için onlara çok ciddi bir yük oluşturmakta. 43 bin civarındaki esnafımızın da basit usulde tabi esnafa faydalandırılan, yararlanan o imkandan faydalanmasını istiyoruz. Bu da Maliye Bakanlığımızdan talebimizdi. Bizim devletten istediğimiz bu. Ayrıca az önce ifade ettim, Büyükşehir Belediyesi'nin taşıma kapasitesi üzerinde öğrencilerimize, ne kadar farkındalar bilmiyorum ama çok sayıda öğrenci aldığı, okul bahçelerine giren otobüslerin olduğunu, bu da bizim mesleğimize bir, nasıl söyleyeyim, çok doğru bulmuyoruz. Benim var mı? Çok doğru bulmuyoruz. Lütfen bu konuda, çünkü madem çocuklarımız çok önemliyse, ki bizim için öyle, servisçi amcalar için öyle, ama 50 kişilik bir araca 100 tane öğrenci koyarak bu işi yapmak bir çift başlılık gibi bir durum oluyor. Bu konuda daha duyarlı olurlar ve servis güzergah izin belgeleri noktasında bu yıl bir katkıları olur, ücretsiz bu belgeleri verme yönünde olursa esnafımız adına biz bunu istiyoruz ve kendilerine çok teşekkür ederiz.